Selam dostlar, ben Can. Bu videoda sizlerle birlikte Pilot Escort'ta insanları çıldırtmaya çalışacağız. Normalde bunun bir edit videosu olması gerekirken kanalı ben devralıyorum. Kanal inaktif olduğu için bunun normalde bir edit videosu olması gerekiyordu. Ancak bunu ben devralıyorum. Ve şu anki video bir edit videosu olmayacak. Şimdiden iyi seyirler. Karşıya bakacak olursak alan hasarları pek yok. Bu da benim işime yarayacaktır. Tabii en azından Hunter veya Huling olmadıkları sürece benim işime yarayacak bu. Jet oynarken en çok sevdiğim şeylerden birisi de insanları tamamen görmediğiniz yerlerden vurabiliyor olmanız. Bunun dışında karaktere başka bir şey diyemiyorum. Mesela buraya Aleta bile çıkabilir ama ben kışkırtmak için ve evet bunu yanlış attım. İlk avımızı bekleyelim. Jabali. Evet, kötü oldu. Yukarıya doğru gitti. Yani bir insan arkasına neden bakmaz ki ya? Bir sebebi olması gerekiyor arkasına bakması için. Gatling çok zorluyor. Evet, biraz sonra ölecek tabi. Hop öldü bir. Ve güzel şekilde de kaçtık. Ee, yapacağı bir şey yoktu. Canı da azdı. Gatling'e bir merhaba. Artık merhaba Sindri'ye kaldı. Başka info orada şeyimiz var. Üst atalım. Şuraya atıp hızlıca zavallı Sindri'yi keselim. Ayrık dolaşmanın bedelleri. O lanet sitenimi kim kırdı bilmiyorum ama bir şey değişmedi. Gatling safe oynamaya çalışırken tabi Osas boşta durmuyor. Yandan atlayan bir Gloria tabi aniden öldürmemesi, daha doğrusu öldürememesi. Daha hiç ölmedim.
Üzerine koşup bir kill aldı. Sindir'den de bu beklenirdi zaten. Ee, Huling. Evet, adamı kaybettim. Ama adamı kaybetmem ee, bir daha saldıracağım anlamına gelmiyor. Ah be, çok kötü oynadım orayı ama yine worth bir hareket yaptım. Tabii bizimkiler ee, sadece bir taretle uğraştığı için maç elden gidebilir. Ki ultim hazır. Üstten saldırı yapacağım her zaman. Derken bizim ya çok iyi kesti onları. İlk ölümü. Daha hiç ulti atmamıştım. Ulti atmayı da hatırladık. İkinci kill. Hop. Üçüncü kill de buradan Huling'den çıkardık. Bu kadar basitti. Büyük ihtimal M V P ben olacağım. Başka bir kaçarı yok. Evet, bu kadardı. Jet oynaması gerçekten aşırı zevkli. Ama bir o kadar da şu an yeni metada kırılgan olduğu için gücü düşmesine rağmen hala güçlü bir hero benim açımdan. Önceden daha kanserdi. Şu an daha az kanser diyebilirdim ki ikinci yetenekler işin içine girince karakter nedense çok bozuk hale gelmeye başladı. Ya bu da benim işime geldi tabii. Önceden nefret ettiğim karaktere oynamak ve bir şekilde sevmek açıkçası mükemmel. Size diğer maçımıza geçelim o zaman. Ee, sonraki maçı bulması bir tık uzun sürmüş olsa da maçı buldu. Ve Jet için biçilmiş kaftan olan bir map. Daha ne isteyebilirdim ki? Giga Cave'de en çok sevdiğim şeylerden birisi insanların bazen dikkatsiz sonucu Jet'i aramaları çal arama çabaları. Ben niye konuşmayı unuttum bilmiyorum ancak ee, bu map'te pek söylenecek bir şey yok. Ama defanslı olduğumuz için bu bir tek benim e, problemim olacak. Ancak takım fena değil gibi şu an. Karşımızda bir Jet var ve Hunter var. Bu bir tık üzücü olacak ama elimizden geleni yapabiliriz.
Hemen şuraya atlamak için. E, ya da hiç uğraşmayacağım. Şuradan hızlıca üste çıkacağım. Hop. E, jetleri bana karşı gelemedi. Pek konuşamadım orada. Kumar gibi oynadım ancak e, içeriden Hunter'ı bir şekilde alabiliyor olmam mükemmel oldu. Ve bu arada bizim takım iki tank yaptıkları için buff alamıyor. E, tank debuff'ı. Şuradan karşıya geçebilirdim ama gerek yok. Sanırım bu maç ben inaktif olacağım. Bir tık inaktif olacağım tabi. Hop, güzel teamwork. Hunter buraya flare atacak. Evet. Kaçalım. Hop. Kase attım ama değiştirmez. Ve Hunter'ı yalnız bulduğum için öldürdüm. Tabi Gloria'nın bombasını da bir tık kapattım. Bu arada bir açıklama yapmam gerekirse neden Rose'un hesabındayım? Açıkçası kendi hesabımda birçok karakter olmasına rağmen ve birçoğu da full'e yakın olsa bile oyunun bana pasif vermeme niyeti var. Bu bir tık beni zorluyor sadece. Ve kötü oynadım burayı. Sattım galiba bir tık. Satmadım. Güzel. Hop. Rakip takım çok sık oynuyor.
Görüşün olmadığını biliyorum kanka. O yüzden seni rahatça öldüreceğim şu an. Osas şüphelenebilir. Haklı da. Ama şüphelenmedi. Tabi bir tık ona fazla şarjamış olabilir efor. Üzerine koşacağım ve işler tahmin ettiğim gibi gitmedi. Takımımızda bir A F K olması A F K'daymış. Benim hatam. Üzgünüm. Hepsi burada. Hepsi buradayken bir tadına bakalım herkesin. Ufak bir tadımla kalmak istiyorum sadece, e, Mark'cığım. Karşı takım mı sinir oldu, ben mi sinir oldum belli değil. Ancak iyi maçtı. G G diyelim her- herkese. M V P bu sefer ben olamadım. Çok inaktif oldum bu maçtı, bu maç. Tabi Osas bir tık üstten killleri topladığı için. Detaylara bakacak olursam Osas benden daha fazla hasar vermiş, daha az hasar almış, daha az, e, şey yapmış, şifa almış. E, tabii objektifleri de tamamlamadığım için bu maçlık M V P olamadım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.